Brolar selam, nasılsınız? KARDS Mobile ile ilgili güzel haberleri vermiştik en son. Hatta Mobile ile ilgili ilk videomuzu yayınlamıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz ve ikinci oyunumuzu oynayacağız. Fakat bir bilgi daha vermek istiyorum. KARDS Mobile'ın yapım ekibiyle konuştuğumu sizlerle söylemiştim. Oyunun Türkçeleştirilmesi, Türkiye'de eventler yapılması, buradaki ne derler tanıtım ve pazarlama süreçlerinin yürütülmesiyle ilgili olarak da iletişime geçtik. Şimdilik oyunun ticarileşmesi bakımından denemeler yaptıklarını söylediler. Fakat Türkiye'ye yönelik, pazara yönelik bir araştırmanın ardından bir Türkçeleştirme versiyonunun ve Türk eventlerinin yapılmasının çok da mümkün olduğunu söylediler. Eğer böyle bir şey olursa da mutlaka Bro Gamer'la <laughs> iletişim kuracaklarını söylediler. Kanalımızı izlediler. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden hemen KARDS Mobile'deki ikinci videomuza geçmek istiyorum. Bu kez farklı bir ülke seçeceğim. Biraz daha farklı bir oynayış görebilmek adına Japon destesiyle ilk defa oynuyor olacağım. Bu kısmı hızlıca geçelim ve bakalım kartlar kırılınca bizim hakkımız neymiş, nasibimize ne düşecekmiş onu görelim. Karşımızda Amerikan destesi var. Güzel kartlar var. Olduğu gibi kabul edeceğim. 1K'lık henüz yapacağım herhangi bir şey yok. Dolayısıyla geçiyorum. 2K'dan itibaren önümüz açılacak. Oo, artı 1 artı 1 verdi. 3-3 elemana dönüştü. Benim elimde neler var? Furry'li 2-2'likler var. Oo, 3 tane Furry 2-2 eleman var bu arada. Blitz'li 2-1 elemanım var. Ben bu 2 krediyi şuna harcayacağım. Bir sonraki el Blitz'li piyade ile saldırma şansım olacak. Ya da tamamen temizleyebiliriz. Riske atmayalım. Bununla riske atma şansımız var. Çünkü deal 2 damage enemy'ye buraya verirse burada kalacak o. Biz ondan kurtulalım abi. Şimdi 0 krediyle öne çıktık. End of turn. 4-4 piyade attı.
Şimdi iki blitzli elemanı daha buraya koyuyorum. 0 krediyle de iki kez base'e saldıracağım. 4 canı gitti. End of turn. Ekstra kredi slotu açtı kendine. Şimdi 4-4. Ne yapıyoruz buralar? Şunları ön cepheye sürüyoruz. 5 kredi var hala. Atalım bunu da. Çıkalım ön cepheye. 2 kredimiz var hala. Herkese bir damage vermesi benim için bir şey ifade etmiyor. Zaten 2 vuruyor tamamı. 2 krediyi bunu atmak için kullanıyorum. 0 krediyle 2 kez daha saldırıyorum. 4 damage daha aldı. Base'inin canı 4. Oyun muhtemelen yakında sonlanacak sizin de tahmin ettiğiniz gibi buralar. Ne yazık ki Blitz'li elemanı kaybettik. 2 tane Blitz'li elemanımız var. Sırf fantezi olsun diye şöyle şeyler yapabiliriz. <laughs> Böyle enteresan şeyler yapmış olduk. Aa ne güzel, bak şimdi şunu atalım. Ha ha ha. Sonra bir tane daha atalım. Çok eğlenceli. 2 can kaldı zaten. 0 kredide. Aa şöyle bir şey riske atalım mı? Hadi riske atalım. Ortalığı temizleyelim, riske attık. Oyunu biraz daha heyecanlı olsun diye. Elimizde hala blitzli piyadeler var. O yüzden çok çekinmedim açıkçası. Şimdi 1K 0'dan 2K 1'den ön cepheyi doldurduk. Yine blitzli eleman var. 3A 3 1'den onu sokamadık oyuna. Artı 2 şunu atalım abi. Artı 3'lerini verdi. End of turn.
3-6 ile saldıracak. Ben daha fazla oynamayacağım buralar. Oyunu bitireceğim. Bakalım geçen seferki gibi bir problemle karşılaşacak mıyız? Sanırım karşılaşmadık. Victory ibaremiz belirdi. Beraber aldığımız resmi olarak ilk zafer oldu. <laughs> Böylece bir level daha atlamış olduk Japon destesinde. Oynamaya devam edeceğiz buralar. Ama KARDS Mobile haberi gerçekten çok tatlı. Açıkçası bu oyunu PC'den oynamak keyifli. Ben eve gittiğim zaman bunu oynarken çok rahatlıyorum. Çok hani gerçekten insanı refresh eden bir oyun. Bunun mobile versiyonu nasıl olur derken o bilgisayardaki havanın tamamının hala sürdürülüyor olması harika. Bunun sanırım bu oyunun tek kötü yanı artık hepimizin bir şarj cihazına ihtiyacımız olacak ofisimizde, yanımızda ve taşınabilir şarj cihazına ihtiyacı olacak. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.